Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sizlerle bugün pide yapacağız. Nefis, şahane bir lezzet. Öncelikle iç harcımızı hazırlamakla başlıyorum. Yaklaşık beş altı adet kuru soğan doğradım. İnce ince soğanlarımızı güzelce kıyıyoruz. Ve ne diyoruz? Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Bunu mutlaka tavsiye ederim. Hepiniz yapın. Şahane bir lezzet. Eyüp Sultan'da yediğim güvecin tadı muhteşem. Ve yaklaşık beş altı tane de yeşil biber kullanacağım. İster sivri biber, ister charleston kullanabilirsiniz. Ben karışık kullandım. Ve dört beş adet domates. Domateslerimizi küp küp doğruyoruz. Bu yaklaşık bir kilo kıymanın iç harcı. Ölçüler birebir. Ve hemen yoğurma işlemine geçiyorum. bir kilo kıyma, üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, doğranmış soğanlarım, biberlerimi ekliyorum, domateslerimi ekliyorum ve sarımsak, sarımsaklarımı ekliyorum. üç dört diş sarımsak. Ee, tabii kabım küçük geldiği için büyük kaba aldım. İçine iki yemek kaşığı tereyağı ekledim. Siz dilerseniz iç yağ da kullanabilirsiniz. Ve baharatlarımı ekledim. Tuz, pul biber, karabiber ve güzelce yoğuruyorum. Mis gibi koktu. Karabiberim, pul biberim.
Ve iç harcım hazır. Artık hamurumuzu yoğurabiliriz. Bir paket instant kuru maya, bir buçuk yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı tuz, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki su bardağı ılık su ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Toplam yedi su bardağı un kullandım. Unumu önceden eledim. Hazır kenarda küçük fincanla dolduracağım. Burada küçük yardımcım geldi yine yanıma. Anne dedi, ben yoğuracağım hamuru. Tamam kızım dedim, sen yoğur. Küçük cimcime yoğurmaya çalışıyor bakalım. <laughs> Sıkılınca bırakacak. Aferin benim kuzuma. Artık ben aldım görevi. Hamuru ben yoğuruyorum. Hamurumuzu elimizden çıkana kadar güzelce yoğuruyoruz. Ve hamurumuz hazır. Üzerini örtüp yarım saat dinlendiriyorum. Ve hamurumu küçük bezeler haline getiriyorum. Tahta soframın üzerinde iç harcımı aldım. Hamurumu böyle kesme aparatıyla kesip bezeler haline getiriyorum. Toplam on üç adet çıktı. Hamurlarımızı güzelce unla birlikte beze haline getirdim. Biraz irili ufaklı oldu ama ben onları sonra ayarladım. Artık hamurumu açabilirim. Merdane yardımıyla hamurumu güzelce açıyorum. Uzun bir şekilde. E, boyutu size kalmış. E, dilediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ben büyük tepsilere büyük yaptım. Küçük tepsiyi e, küçük yaptım. Kenarlarını güzelce katlıyorum. Ve dört adet yumurta kullandım üzerine, içine. Hepsinin üzerine yumurta döktüm. Tepsimi alıyorum. iki yüz derece fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. Birinci tepsiyi attım. İkinci tepsiyi yapıyorum artık. Toplam beş tepsi çıktı. Büyük tepsiler üç adet aldı. Küçük tepsiler iki adet aldı.
Muhteşem bir lezzet. Aşk ile. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Mutlaka yapın, paylaşın. Hayat paylaşınca güzel diyorum. Kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız.